Futbolista YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bir maç önü programı ile gene sizlerle beraberiz. Süper Lig'de 20. hafta geldi çattı. Bu da ne demek oluyor? Süper Lig'in ikinci yarısının ilk haftası, yani artık rövanş zamanları. Ve biz de bu videoda Galatasaray-Konyaspor maçını sizler için inceleme altına alacağız. Rövanş zamanı dedim çünkü ligin ilk haftasında Galatasaray Konyaspor'u 2-1 ile mağlup etmişti. Aradan bir 19 hafta geçti ve bir kez daha Galatasaray ile Konyaspor kozlarını yeşil sahada çarpıştıracaklar. Peki nasıl bir maç bekliyoruz? Şu anki durumlarda o günden bugüne neler değişti? İsterseniz biraz bakalım. Şimdi önce Konyaspor tarafından bakalım. Konyaspor açıkçası biraz galibiyeti unutmuş bir takım son zamanlarda. Özellikle Alanyaspor maçından sonra oyuncuların taraftarlara verdiği bir söz vardı. Fenerbahçe maçında daha iyi olacağız diye. Açıkçası Fenerbahçe maçında da çok kötü bir top oynadı diyemem Konyaspor. Ama galibiyete ulaşamadılar. Akabinde Kasımpaşa ile 3-3 berabere kaldılar. Yani aslında Konyaspor son iki maçta 5 gol attı ama galibiyete ulaşamadı. Bu golün altına biraz bilerek çiziyorum. Çünkü Galatasaray tarafından baktığımızda da Galatasaray bol bol gol yiyen bir takım hüviyetine büründü bu sezon üzerinde özellikle. Galatasaray'ın herhangi bir mağlubiyeti yok ama hem ligde hem Avrupa'da açıkçası gol yemediği maç sayısı da sadece 4. Bu da totalde bir 26 maç oynandığını düşünürsek çok çok az bir rakam. Şimdi buraya tekrar geri döneceğiz ama Konyaspor tarafından bakalım. Devam edelim. Konyaspor'da bu bol golünde açıkçası en baş aktörü Kramer. Kramer çok formda bir haftalar geçiriyor. Belki 2025 en fazla ona yaradı Konyaspor'da. Galatasaray savunma zaafına bakınca da Kramer'in bu maçta gol atması açıkçası biraz olası. Ama Konyaspor'da Pedrinho yok. Prip yok. Boateng yok. Bu üç isim Konyaspor için biraz önemli isimler. Özellikle Pedrinho çok çok önemli bir isim. Bunların zaafını yaşayacaktır tabii ki de Konyaspor. Maç İstanbul'da yağışlı bir havada olacak. Yağışlı bir hava olmasının da açıkçası Galatasaray için dezavantaj yaratacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray her ne kadar zorlu geçmedi gibi gözükse de bir Dinamo Kiev maçından çıktı hafta içi. 3-1'den 3-3 biten ve sonrasında çok fazla daha kaosa sebep olan bir maçtı. Ve Perşembe günü tekrar Ajax deplasmanına gidecek. Bu kadar yoğun bir fikstürden geçerken Galatasaray'ın bir de yağışlı bir zeminde oynayacak olması futbolcuları zaten halihazırda fizikleri, tempoları ve güçleri azalmışken daha fazla yoracaktır diye düşünüyorum.
Bu işin biraz fiziksel kısmı. Şimdi Konyaspor tarafında çok daha fazla bir şey konuşacak yok bence. Maçı Galatasaray kazanmak isterse kazanır. Ama Galatasaray kazanmak isteyecek mi veya Galatasaray kazanması için neler yapması gerekiyor? Veyahut da Galatasaray şu an nelerle uğraşıyor? Biraz buna bakmak gerekir. Şimdi bir kere Galatasaray'da en büyük kriz Fernando Muslera krizi. Hepimizin bildiği üzere Dinamo Kiev maçının son dakikalarında bir tepki gördü Fernando Muslera taraftarlar tarafından ve Muslera belli ki bunu çok fazla alttan alamadı. Çünkü hem İbrahim Hatipoğlu'nun hem Okan Buruk'un yaptığı açıklamalara bakarsak ve kamuoyuna düşen haberlere bakarsak Muslera'nın bu tepkiye fazla fazla tepki verdiği aşikar. Şimdi işin doğrusu eğrisi bu maç önü programına çok fazla girmeyeceğim. Kim haklı kim haksız. Ama şu var, Muslera'ya daha sonrasında hem Okan Buruk hem İbrahim Hatipoğlu hem de Galatasaray taraftar grubu Ultras'tan sahip çıkan minvalde açıklamalar yaptılar. Halihazırda durum buyken ben bu maçı da Galatasaray'ın Muslera'ya çıkacağını düşünüyorum. Maç önü muhtemelen taraftarlar bir sevgi gösterisinde bulunacaktır. Yani kaptana. Bu ne kadar etkileyecek? Muslera tamam bu tepkiler okey. Bana bir tepki verildi. Artık benim kendi kimliğimi bürünmem gerekiyor. Ait olduğum yerdeyim. Bu takımın kaptanıyım gibi düşünecek mi? Yoksa sezon başından beri gelen formsuzluğu devam mı edecek? Açıkçası zor bir soru. Eğer ki Muslera bir hatalı gol yerse bu sefer taraftarın tepkisi nasıl olacak onu da bilmiyorum. Yani Galatasaray'ın aslında ilk başta çözmesi gereken kriz Muslera krizi. Ama her ne olursa olsun Okan Buruk mutlaka oyuncularına sahip çıkan bir teknik direktör olduğu için Muslera ile maça başlayacaktır bence. Gelelim Galatasaray'ın oyun dizilişine. Galatasaray üçlüden dörtlüye döndü. Zaman zaman üçlü stoper oynadığı maçlarda etkili gözüküyordu ama son maçlarda artık İsmail Jakobson'un dönmesiyle tekrar dörtlü savunma düzenine döndü. Gabriel Sara'nın oynama ihtimali var ama ben Okan Buruk'un biraz da tutucu bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Bu tarz durumlarda, yoksa zaman içinde çok fazla oyun değiştiriyor ama değiştirene kadar biraz fazla sabrediyor. Bu maçı da gene 4-2-3-1 taktiğiyle açıkçası son Dinamo Kiev maçının kadrosuyla birebir şekilde çıkacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Yani bu ne demek? Gene sağ bekte Kaan Ayhan, orta sahada Berkan Kutlu, Torreira ikilisi, ileride Osimhen tek forvet, arkası işte bildiğimiz gibi Yunus, Mertens, Barış.
Şeklinde olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi burada en büyük sorun Gabriel Sara'nın olmamasıyla beraber diğer bir sorun da Kaan Ayhan'ın sağ bek performansı. Çünkü Kaan Ayhan hiçbir zaman hayatı boyunca sağ bekte oynamaktan zevk aldığını zaten söylemedi. Görev gereği orada olduğunu söyledi. Ama artık bence görevini de çok fazla ifa edebiliyormuş gibi değil sağ bekte. Yani orta saha oyuncusu. En olmadı stoper oyuncusu. Ama orta sahada en verimli mevkisi olduğu çok aşikar yani. Çünkü bir United maçı var, bir Bayern Münih maçı var. Kaan Ayhan'ın orta saha performansı bütün Galatasaray taraftarının damağında kaldı yani. O performansın tadı damağında kaldı. O yüzden orta sahada oynamadığı her maçta Kaan Ayhan'a eksi yazmaya devam ediyor. Maalesef ki böyle. Bunu da rakipler de çözdü. Yani Dinamo Kiev sadece ve sadece Galatasaray'ın sağından geldi mesela. Çok aşikardı bu. Bütün rakipler bunu çözmüşken Konyaspor da oradan yüklenmeye çok fazla çalışacaktır. Buna önlem olarak Okan Buruk nasıl bir şey düşünüyor bilmiyorum ama Yunus Akgün'ü sağ kanatta oynattığı sürece buna çok önlem bulabilecekmiş gibi değil. Ben olsam Barış Alper Yılmaz'ı o kanatta kullanırım ki Kaan Ayhan'a bol bol yardıma gelebilsin. Yani çünkü Barış Alper'in fizik kuvveti, fizik gücü Yunus Akgün'den daha iyi tabii ki. Yunus Akgün biraz daha farklı bir kanat tipi. Bakalım neler yapacak Galatasaray ama zor bir maç olacak bence. Her ne olursa olsun. Çünkü saha dışında da idare etmesi gereken şeyler var Galatasaray'ın. İşte Muslera gibi, saha içinde Kaan Ayhan'ın formsuzluğu gibi, gene Muslera'nın formsuzluğu gibi, arttırıyorum hatta stoperlerin formsuzluğu gibi. Şimdi Davinson Sanchez atletik özellikleri çok fazla öne çıkıyor ama yenilen gollerde Muslera'nın payı olduğu kadar Davinson Sanchez'in de payı var. Artık Davinson Sanchez kendi üstünden çok fazla kafa topu kafa vurdurabilen bir stoper haline döndü. Haliyle ben Konyaspor'un gol atacağına eminim gibi bir şey açıkçası. Galatasaray'ın burada kaç gol atacağı veya skoru elini tutup tutamayacağı çok fazla belirleyici olacak. Çünkü Galatasaray'ın skoru da çok fazla tutamadığı aşikar. Yani birden fazla örneği var. Kasımpaşa maçı, Rigas maçı, Dinamo Kiev maçı, hatta ve hatta Elfsborg maçı da o raddeye gidiyordu. Galatasaray gene öne geçecektir. Ama bu skoru ne kadar koruyup koruyamayacağı çok belirleyici olacak. İki maç üst üste beraberlik alındı. Özellikle Dinamo Kiev beraberliği taraftarlar nezdinde hiç kabul edilmedi. Çok fazla tepki gördü Galatasaray teknik kurulu ve oyuncular. Bu maçta da bir puan kaybı olursa açıkçası biraz daha kaosa doğru sürüklenir gibi geliyor bana Galatasaray. O yüzden bu bir reaksiyon maçı olmak zorunda Galatasaray için. Ama bu bir reaksiyon maçı olurken de Perşembe günü Galatasaray'ın ilk 8 hedefi için mutlaka kazanması gereken bir Ajax deplasmanı var. Akılların bir kısmı da mutlaka orada olacaktır. Yani Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde playoff turunu garantiledi ama ilk 8'e kalıp bir tur daha fazladan başlamayı çok fazla istiyor Galatasaray. Çok da mantıklı bir tabii ki de bu tercih. Bunu yapabilmesi için de Ajax maçında biraz akıllar olur mu? Olur gibi geliyor. Ama bu puan kaybı da sıkıntı yaratabilir. İşte bunların hepsinin sebebi Dinamo Kiev ve Hatayspor'da oynanan maçlarında oynanan oyun. Yani orada galibiyetle geliyorsa da Galatasaray mutlaka taraftarların nezdinde bugün hatta rotasyondan çıkalım, Ajax maçı daha önemli kısmına gidebilirdi. Ama geldiğimiz nokta Ajax maçı şu an Konyaspor maçından daha önemli. Bilmiyorum oyuncular bunu ne kadar dengeleyebilirler kendi işlerinde. Bir diğer konu Galatasaray bir transfer çalımı yedi Skriniar'dan ama bir de transfer açıkladı. Ahmet Kutucu resmen Galatasaray'da. Geçtiğimiz akşam kapı açıklaması da geldi. Halihazırda oynayan bir oyuncu ama ben ilk 11 çıkmasını beklemiyorum. Fakat ne olursa olsun mutlaka maçta süre alacaktır. Bu ikinci yarının başı da olabilir, 60'tan sonra da olabilir, 70'ten sonra da olabilir ama Ahmet Kutucu'yu biz mutlaka burada taraftarın önünde göreceğiz gibi geliyor bana. Ahmet Kutucu'nun şöyle bir senaryoda oyuna girmesi de Galatasaray için artı. Maç berabere giderken, gole ihtiyacın varken Ahmet Kutucu'yu oyuna aldığında Ahmet Kutucu'nun uzaktan bulduğu bir şutla maçı çözebilirsin. Çünkü çok çok iyi bir şutör. Veya sana yaratacağı pozisyonlarla gene maçı çözebilirsin. Hatta ve hatta ceza sahası içinde çok iyi bir bitirici Ahmet Kutucu. Fakat burada tabii ki de ilk 11 başlamamasının sebebi takımı daha yeni tanıyor. Adapte olma süreci var. O yüzden eğer ki maç berabere giderken Ahmet Kutucu girip bir de maçı çözecek bir hamle yaparsa çok çok iyi bir başlangıç olur Galatasaray için. Ama Galatasaray önde gidiyor bile olsa Ahmet Kutucu'yu bence minimum 15-20 dakika ya Konyaspor maçında izleyeceğiz. İşin özüne bakarsak, toparlamak gerekirse çok da fazla uzatmayalım. Galatasaray için zor bir maç. Konyaspor son iki maçta 5 gol atarak geldi buraya. Kramer çok formda. Belli başlı krizler az önce saydığım gibi uğraşıyor şu an Galatasaray. Ama her ne olursa olsun tabii ki de favori Galatasaray. Sonuçta bu sezon hala yenilmemiş bir takımdan bahsediyoruz. Hem Avrupa'da hem ligde. Ben Galatasaray'ın zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Ama maçın dediğim bahsettiğim sebeplerden çok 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 zor geçeceğini düşünüyorum. Sizlerin maç için düşünceleriniz ve skor tahmininiz neler? Bunları yorumlarda belirtirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoyu da beğenip hala da abone olmadıysanız abone olursanız bizler için çok çok önemli bir harekette bulunmuş olursunuz. Sizleri çok seviyoruz. Maçtan sonra canlı yayında görüşmek üzere. Herkese iyi hafta sonları.